Ünlü oyuncu Cansu Tosun bebeği Marsel'le Nişantaşı'nda sokak müzisyenlerinin konserini dinledi. Güzel oyuncu bir yandan da sosyal medyadan yayınlamak üzere video çekti. Cansu Tosun daha sonra muhabirlerin yanına gelip sohbet etti.
Cansu Hanım merhaba.
Ay ben de
<laughs> Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, sağ olun.
Güzel bir müzik dinlemeye geldik galiba.
Evet, bugün kafelerde açılınca dışarı attık kendimizi, duramadık evde artık.
Marsel'i de müzikten mahrum bırakmayalım dediniz.
Evet, evet. Ona bakıyorum işte, nasıl bakıyormuş. Çok seviyor müziği.
Müziğe merakı var galiba şimdiden.
Evet, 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 evet.
Ünlü oyuncu bu sezon sonu final yapacak olan Çukur dizisinde Vartolu karakterine hayat veren eşi Erkan Kolçak Köstendil'in sette olduğunu söyledi.
Siz iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun. Erkan Bey'i göremiyoruz uzun zamandır.
Çalışıyor sette. <laughs>
<laughs> Nasıl gidiyor çalışmalar? Yeni bir projeye mi başladı acaba kendisi?
Valla belli değil henüz bir şey. İnşallah belli olursa size duyurur kendisi. Ben gidiyorum şimdi, gitmem gerekiyor.
Marsel'i biraz daha büyütmeyi mi bekliyorsunuz yoksa bir şeyler yapacak mısınız?
Ee, heyecanlandığım bir şey geldiği zaman başlayacağım. Tadını çıkarın, bakın ekibe bakın. Çok iyi değiller mi?
Çok iyiler. Çok, Çok iyiler.
Oraya çekin. <laughs> Hadi bay bay.
Teşekkürler, sağ olun.
If you don't like the way I talk, then why am I on your mind? If you don't like the way I rock, then finish your glass of wine.